Merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle beraber Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle beraber ya uzun zamandır efsane geri dönüş yapmayı düşünüyorum. Bir dakika geliyorum. Arkadaşlar içeride La Casa de Papel oynuyordum. Şimdi arkadaşlar kutu biriktirdim. Böyle yirmi, yirmi, yirmi bir ve yirmi iki. sekiz bitim e, kutu açılımı yapacağım. sekiz bit e, şeye gelince onu alacağım arkadaşlar. sekiz bit şöyle gelince gelince bana alacağım. Şimdi kupa kasmaya çalışacağız. Bakalım yeni etkinlik geldi mi? Bunun daha yirmi üç saat var başlamasına. Gelmiş. Bingöl. Bir dakika Bingöl. E, ben şeyle oynayacağım arkadaşlar. Şöyle yok Carl. Aynen Carl'la oynayacağım. Çok uzun zamandır hiç video gelmiyordu. Kanalıma kanalı bu efsane dövüş için. Aman dövüş diyorum ya. Dilim de hiç dönmüyor. Efsane dönüş için kanalıma bir abone olursanız çok sevinirim. Ben de sizin kanalınıza abone olacağım arkadaşlar. Abone olanlar benim yorumlarıma yazsın. Ben de onların kanallarına abone olacağım. Mesela yüz abone olmak isteyen vardır. <clears throat> doksan dokuz abonedir. Rosa bir git ya. doksan dokuz abonedir. Ee, o doksan dokuz abone de bana abone olurlarsa gösteririm arkadaşlar. Zaten Kızıl T R'yi bilenler var. İyi ki bu hesaba bağlanabildim tekrardan. Benim bir tane de Şampiyon Galata diye bir hesabım vardı arkadaşlar. O hesap artık yok. Yani silindi o hesap maalesef. Ama bu hesap da çok iyi bir hesap. Hem beş bin kupa hem de Jackie var. Japtop Jackie tozumu kim? <laughs> Evet arkadaşlar. Yalnız dört kişi kalmış, ben abone olun like atın diyene kadar. Ee, şimdi şuradaki ben koltuğa taktım abi. Çok kaşındı o. Oğlum sen bittin. Gel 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 gel. Da zaten Colt öldürdü onu. Abi bana sıkma. üç kişi El Primo, Colt ve ben kaldık. Abi, buradayım oğlum. Gel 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 gel. Aa, öleceğim öleceğim. Öleceğim abi. Aa, ya ben ne kadar noobum ya. Uf abi. Abi.
Abi gerçekten sinir oluyorum ya. Kutu açılımı çekmeyi düşünüyorum. Aa, altın yağmur etkinliği gelmiş. Ne güzel. Hem buradan şey de kazanırız. yirmi bir kutumuz olur. Şimdi Phoenix diye birisi gördünüz. Burada kulübümüzü de göstereceğim. Yeni bir kulüp kurduk. Hatta kulüp kupalı kullanım kuranı bir sürü zaman oldu arkadaşlar. Yani bu aslında yeni bir hesap. Aslında ben bu hesabı beş bine kadar getirmeyi başardım. Boğucum sen çok artistlik yaptın ya. Gel gel gel. Ha, korktun mu? Ne oldu? Allah Allah. Salak salak artistlikler yapıyor. Bir de kaçıyor ya. Bir şey de anlamış değilim bu boğalardan. Kulübümüzün adı küçük harflerle hurdacılar arkadaşlar. yirmi yedi kişi var kulübümüzde. Katılabilirsiniz. Aha şurada. Şunu kır abi kır. Allah. Oğlum her yerde adam var, sıkıştım galiba. Dur dur dur. Dur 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 dur. Sıkışmadım sıkışmadım. Çok güzel. Sıkışmadım. Tamam. Kaçtım. En azından nooblar biraz. Bunlar niye bu kadar noob ya? Gerçekten. Salak. Sanki ben oraya ateş edemeyeceğimi mi sanıyor? Gerizekalı ya. Abi kol sekiz olmuş. Yuh ya. Allah kaç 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 kaç. Dur şu ortada mı yoksa? Bir sonraki adam. Bak şurada pusuyor olabilir. Şöyle şuraya bakayım. Tekrardan söylüyorum arkadaşlar, kanalımıza abone olmayı, like atmayı unutmayın. Bana abone olanlar yorumlara yazsın. Ben de onlara abone olacağım arkadaşlar. Hadi o zaman. Zaten kulübede yazdım. Abi git oradaki Mortis'e git ya. Bana niye geliyorsun? Bak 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 bak. Mortis var, Mortis var. Bana gitme, bana gitme. Mortis var orada. Lan ya üçüncü olmak istemiyorum. Ya ben Mortis'i öldüreceğim. Ya da Colt Mortis'i öldürecek. Hangisi acaba? Aha buldum. Dur. Ya Mortis abi ya. Şey üçüncüyüm. Allah. Abi gerçekten çok sinirlendim ya. Gerçekten çok sinirlendim. Bu sefer Carl'ı almayacağım. Allah hop. Gelsin. Bakın arkadaşlar kulübümüz böyle. Mayın olmayan bir bo havaya kalkmış bir çüke benzer.
Ben tarif inşallah Leon, tamam. Bakın arkadaşlar, kupası böyle kulübümüzün. Ne ara bu kadar oldu? Bakın. Burada ben varım, onuncuyum. Efsanevi beleş kutu. Beleş kutu ve Falcao da benim. Şöyle bu hesabı da göstereyim size. Şöyle bu hesap. Şimdi size beleş kutuyu göstereceğim. Beleş kutu da şöyle bir hesap abi. Aynen, beleş kutu da böyle bir hesap. Şu Frank'i bana kuzenim çıkartmıştı. Pam, Pam ben kendim çıkarttım. Carl'ı da kendim çıkarttım. Yani diğer hepsi Frank dışında diğer hepsini ben çıkarttım. Bu arada harita değişmemiş ya. Ya bu kim arkadaş gönderen? Abi git ya. Tanımadığım kişisin zaten. Ben tanımadığım kişileri kabul eder miyim? Arkadaşlar, hesabınıza tanımadığınız bir kişi girdiğinizde ikinci bir hesabınız varsa ona bağlanın ya da o hesabın e-postasını değiştirebilirsiniz ya da e, hesap şifresini. Gel oğlum, gel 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 gel. Sen çok yanlış kişiye çattın abi. Öldün işte böyle. Bu arada diyorsunuz senin aksesuarın var mı diye. Var. Şimdi iki tane aksesuarlı karakterimi deneyeceğim. Onları size söylemeyeceğim, sürpriz olsun. Oo! Sen, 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 sen ne yapıyorsun ya? Allah Allah. Gitmiş üstüme doluyor. Buradan kaçsan tabii. Mal ya. Neyse. Dur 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 dur. Bak şimdi. Gel oğlum, gel. Gel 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 gel. Gel. Bu adam beni yenerse var ya, ben hayal kırıklığına uğrarım diyecektim. Abi Rosa geldim. Kaç oğlum kaç. Hayır. Ah. Ay. Ay son anda kaçtım. Ölecektim az kalsın. <gasps> Abi. Abi. Her yerden bir adam çıkıyor. Allah, Rosa Rosa Rosa. Ah. Ya şuradaki Rosa'yı öldüreceğim. Abi yok, şu an sıkıştık gibi bir şey oldu. Takım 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 takım. Kutu açılımı yapacağım. Acaba kaç karakter çıkmak, çıkacak? Bir sekiz bit olur belki. Vursana hadi, ne oldu? Aa salak. Hadi vur. Bak bekliyorum ben burada. Gel gel gel. Ne oldu? Ne oldu? Allah. Arkadaşlar iki kolt arasında maalesef sıkıştık ve öldük. Abi ben gerçekten çok salağım ya. Of.
Uf abi, üçüncülük nedir ya? Yine üçüncü oldum yine. Sıkıldım artık üçüncü olmaktan be. Bakalım yirmi bir kutu olacak mı? Bir son maç daha yapalım, olacak. Arkadaşlar bu arada gerçekten altı, yedi, yedi yani iki yüz on üç gündür hiç video gelmiyordu neredeyse. Ben de bu hesaba bağlanamamıştım çünkü. Ben de hemen bağlandım. Dün çok uğraştım bağlanmak için ve bağlanmayı başardım arkadaşlar. Tabii annem sayesinde. Annem, annemi de bir tebrik ediyoruz. Ee, başardım ve arkadaşlar yani bu kanala geri dönmeyi başardım. Benim bir kanalım vardı Karşıyaka Kaskaf diye. O kanal maalesef silindi. Ama yapacak bir şey yoktu. Babamın telefonu resetlendi çünkü. Aha. Şurada bir Sandy var. Aa, bul adamsın ya. Tam ben abi, tam ben. Öldürdü. İhanet etti. Yalnız sen yine çıldırmıştır. Bir de sen de yirmi rütbeyse. Gel oğlum gel. Allah. Aha arkadaşlar resmen adam oraya gitti. Ben de oraya bilerek zıpladım aslında. Bilerek yaptım. Aslında bir yandan da adamı öldürmek istedim. Rico abim. Çakalsın. Ben niye El Primo ile girdim lan? Oğlum ben aksesuarlı karakterlerimle girecektim değil mi? Aynen. Sen git bir Rico. Aradan çık bir kardeş. Dur dur dur. İşte bu be. Sen de bas. Aa, öldüm. Takıldım. Bu sefer koltları öldürmem gerekiyor. Yoksa ko- bu koltlar benim başıma bela açacak. Abi ben senin bulunu küfür etmedim. Videoda küfür edilmez. O, o yüzden bu video uzun bir video olacak arkadaşlar. Ee, dur dur. yirmi iki otuz iki. Çok güzel. Ve arkadaşlar yirmi üç kutumuz oldu. yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç. Bu kadar biriktirebildim şu ana kadar. Ama çok uğraştım arkadaşlar. Hala Daryl'ım yok. Geçen Jackie çıktı. Ve yirmi rütbe yaptım. yirmi rütbe üçüncü seviye. Böyle bir şey olabilir mi? Şimdi aksesuarlı karakterlerimden bir tanesi Colt. Hem Colt'u da on dokuz rütbe yaparız. Sonra Shelly var bir de. Shelly. Aynen. Shelly var. Bu efsane geri dönüşümüz için ama gerçekten bir like çok görmeyin. Ne olur. Yalvarıyorum. Aha Colt var. Tamam. Gel oğlum gel. Abi yok tamam, takım takım takım. Tamam.
Şöyle. Bak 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 bak. Gel gel. Ha korkak. Gelsene, ne oldu? Ne oldu, böyle kaçarsın işte. Ne oldu, böyle gelemezsin. Ne oldu ha? Dur. Dur dur. Ha. Koltuğun e, aksesuarı ne işe yarıyor diyorsanız e, mermisi azalınca ya da isterseniz deneyebiliriz. Yok. Boş harcamayalım. Merminiz azalınca şuraya basarak iki tane anında mermi dolduruyor. Bu. Zaten e, zaten bilmeyen yok. Abi sen kaçamazsın benden. Tamam. Şu an çok iyi gidiyoruz. Artık üçüncü olmaktan sıkıldım. Yeter artık ya. Bir win alalım artık. Şöyle ateş ateş ateş. Hmm, yok bu değil. Aha şurada bir tane Colt var. Gördüm. Colt Colt takım. Takım Colt. Takım. Aha herkes takım oldu. Durun oğlum. Ben korkuyorum Colt'tan. Ulti kullanacak diye, diye bir anda. Abi yok, ben bayağı bir korkuyorum. Geber! Of arkadaşlar. Çok güzel bir birincilik aldık. Colt'la ve on dokuz rütbe bir Colt yaptık. Güzel. on altı tane de aldık. Çok güzel oldu. Şimdi Let's Do This ile oynayalım. Bakın ileriye atılıyor. Bu da son maçım olacak arkadaşlar. Ah. Uf, dediğim gibi e, bugün bir dakika, bugün video gelir mi? Bugün başka video gelmez herhalde. Gel oğlum. Sen kimsin ha? Kimsin? Abi. Evet arkadaşlar, bu videomuzdan da bu kadar olsun. Hmm, görüşürüz. Bay bay. Bu arada kanalıma abone olup like atmayı da unutmayın ha.